Merhaba arkadaşlar. Nasıl kapattık ama özellikle BIST yüzün on bin psikolojik sınırını geçtikten sonra bize gösterdiği bütün yeşil rakamlar, BIST otuzlar, halka arzlar, yan tahtalar resmen BIST yüzün on bin puanını geçmesini bekliyormuş. Halka arzlarımızda bile tavan tavan üstüne gelmeye başladı ve devam ediyor. Son halka arzlarımızda Bahadır Kimya'nın yanına D C T R de katıldı. Tavan serisini devam ettiren. Devam ettiren derken tekrar başladı inşallah. Tavanda üç buçuk milyon lot alış emriyle kapattı D C T R. Bahadır Kimya da otuz dokuz milyon lot tavanda alış emriyle kapattı. Şimdi Efor Çay artı altılarda, Altınay artı birlerde, Koton artı dörtlerde, Altın Kılıç yine tavan kapattı. Ona da dönüp bakacağız ama şöyle BIST yüzün kapanış rakamına bakar mısınız? on bin elli iki puanlarda tam şu BIST yüzde şu bölgeyi görüyor musunuz? Bakın şurası destek olarak çalışmış. Şurası destek olarak çalışmış. Şu bölgede biraz sürümcemiş ve şu on bin puan üstü aslında on bin yüz elli. Yarınki kapanış da çok önemli. on bin yüz elliyi bakalım görebileceğiz. Ford eski tarihi zirvesine gitmesi lazım. O zirveleri bekleyen ne yatırımcılar var şu an biliyor musunuz? Bahadır Kimya'da şöyle kapanış rakamı otuz sekiz milyon lot tavanda alış emri var. yüzde on dört seksen ikiye ulaşmış el değiştirme oranı. Yani şöyle baktığımızda bugünkü satış oranı öyle Cuma ve Perşembe günkü kadar bile, hadi Perşembe'ye geçmiş ama Cuma günü geçmemiş. Yani bugün halka arzlara giren, halka arzların içinde bulunan yatırımcı Bahadır Kimya'ya hani hafta başı olduğundan dolayı mıdır artık nedir? Biraz daha fazla güvenmiş. Altın Kılıç. Değil mi? Altın Kılıç yine tavana gitmeyi bildi. D C T tavan kapattı. Yiğit Akü bakın sabah eksi beşlerde açtı değil mi? Tabana doğru gidiyordu. Öğleden sonra bugün artı üçleri gördü. Tekrar şu an eksi birlere kadar geri gitmiş. Bir de canlı veriye bakayım. Kapanmış veriye bakayım. Çünkü TradingView'de on beş dakika gecikmeli geliyor biliyorsunuz. Evet, sıfır nokta beş eksi de kapatmış Yiğit Akü. Altın Kılıç tavan, D Ç T tavan, Bahadır Kimya tavan, BIST yüz endeksimizde on bin elli dört puanda kapatmış bulunmakta. Umuyoruz şu halka arzlardaki tavan serileri yeni gelecek halka arzlarda da kendini belli eder. Umuyoruz Kıraç Galvaniz, daha Gündoğdu Gıda'nın da işlem tarihi açıklanmadı. Onu da bugün sizlerle bir canlı yayın yapalım. Sohbet edelim tekrar. Kapanışlar güzel. Umuyoruz devamı gelir. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.